Yavrularım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pazarınız hayırlı uğurlu olsun. Nasıl geçiyor yavrum pazarınız? İnşallah hepinizin pazarı güzel geçer. Ramazan, Ramazan, Ramazan dedik yavrum. Ah, yarın akşam Ramazan'a kalkacağız. Allah hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Orucumuzu, ibadetlerimizi çok güzel yaptırmayı nasip etsin inşallah. İyi mi yavrularım? Ben de şimdi size çocukluğumdaki Ramazanları anlatayım. Ah nerede çocukluğumdaki Ramazanlar? Ah yavrum ah. Ah şöyle arıyorum ediyorum da bulamıyorum. O neşeli Ramazanlarımız nasıl geçirdik çocukluğumuzda yavrum. Yavrum anam gece kalkardı, babaannem gelirdi bir. Yavrum yatın ki erkenden, bak gece sizi sahura kaldıracağım derdi. Anam onun hevesine anam yatardık yavrum. Gece gelirdi babaannem kaldırırdı. Hadi kızım kalkın, şimdi oruç tutacağınız. <clears throat> Ondan annem de bir de bakardım ki yavrum böyle kocaman ocağımız vardı. Nerede fırınlar, nerede bir şeyler, nerede şimdi hemen bir düğmeyi büküyorsun, sokuyorsun böreğini, çöreğini fırınlara yavrum. O zaman kocaman böyle bir eskinin yuvarlak ağızlı ocaklarımız vardı. Oraya bakardım ki kalkardım ki yavrum anam, yavrum anam mekanını cennet etsin. Su böreğini yapmış. O ateşte su böreği şimdi küçücük böyle tepsiler değil, koca kocaman böyle yuvarlak tepsilerde. Su böreğini yapmış, bir de güzel yapardı ki annem. Bir de kendimizinkini bırak, konunun komşununkini de yapardı. Su diye yavrum diyen gelirdi, su diye yavrum şu tepsime benim de yap diyen gelirdi. Anam o şeyde de o koca ocakta da o üç ayaklı şey vardı yavrum demirden. Onun üstüne koydu çevire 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 bir kızardırdı o su böreğini yavrum. Biz de başında beklerdik, şimdi gece kalktık ya sıcak sıcak yiyek diye yavrum anam uyumamış yapmış. Bir de böyle aktaracağı bilirsiniz değil mi? Çökelekli falan çeviriyor ya yavrum. O aktaracağı böyle altına sokardı, o su böreğini böyle bir kaldırdı, şarp çevirirdi. Şöyle tepsiden tepsiye boşaltma yok. Annem de o kadar becerikli, o kadar becerikliydi ki yavrum. Elinden uçan, kaçan kurtulmazdı yavrum anam. Bir kollarını sıvadığını bilirdim yavrum. Aman ne işler yapardı, ne yemekler, ne börekler, ne çörekler yavrum anam. O kadar güzel geçerdi ki Ramazanımız yavrum. O anamın şenliği, babaannemin şenliği. Babaannemi zaten hiç unutmuyorum ki yavrum. Hiç ne anamı unutuyorum ne babaannemi. Şimdi o Ramazanları arıyorum da bulamıyorum yavrum. Gece velhasıl, gece kalkardık. Babaannem, ha kızım iyice yiyin bak acıkırsınız yoksa derdi. İyice yiyin, karnınızı doyurun. Ondan acıkman ha derdi. Bak su mu yok, hiçbir şey yok, içmeyeceğiniz. Ağzınızı böyle mühürleyeceğiniz derdi babaannem.
Yavrum hadi niyet ederdik, yerdik, içerdik, niyet ederdik, yatardık yavrum. Sabahtan kalkardık, aman ha, unutman ha yavrum, aman unutman ha. Aman bozulursa daha kabul olmaz ha. Gözlüyüm sizi derdi babaannem bize çok, bir de çok okumuş ülemaydı benim babaannem. Çok yavrum. Bir kitapları vardı ki Arapçayı Türkçe'ye çevirip de okuyordu. Öyle şeydi yavrum babaannem. Ondan sonra yavrum sabah olurdu, ilkindiye doğru karnımız acıkırdı. Allah'ım ya Rabbim nasıl duracağım, nasıl edeceğim? Babaannem ha kızım az kaldı, az kaldı. Ah şimdi top atılacak. Az, aha şimdi top atılacak. Topa yakın beni sırtına alırdı yavrum. O çekenlinin, o köprünün oralardan, örtmelerin oralardan zaman geçsin, çocuğum acıklığını unutmasın diye. Açlığını unutsun diye yavrum. Oralardan dolandırırdı. Sırtında şey derdi, hadi kızım derdi, aha şimdi derdi topa az kaldı. Hadi top atılacak, evimize gidelim. Evimize de giderdik ki yavrum anam Allah ne verdiyse anam bir sofralar sofrası, masa falan yok o zaman. Yok hiç masa, nerede masa falan. Ondan sonra yer sofrasını kurmuş, Allah ne verdiyse yavrum. Anam koymuş etmiş, anam bir, ilk önce su içerdik zaten, öyle bir susuzluğa hiç dayanamam ya. Çocukluğumdan beri de öyle bir su içerdik, öyle bir su içerdik ki yavrum. Ondan sonra yemeğe karnımız doyardı sanki suyuna. Babaannem başlardı. Kızım ye, kızım bak acıktım diyordun ya ye. Kızım ye, öyle ısrar ederdi. Yavrum babaannem, yavrum babaannem. Ramazan'ı velhasıl tutardık yavrum. Allah'ıma hamdolsun, o babaannemden, annemden kat kat razı olsun. Allah'ım, Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım. Ramazan'ı böyleliğine geçirirdik yavrum. Böyle çok tatlı tatlı, çok güzel güzel, gülü oynaya. Ondan sonra da yavrum bayram gelirdi ya. Şimdi öyle bizim zamanımızda yavrum annem o ateşi mangala çakar. Ateşi mangalda o et dolmalarını doldurur. Sabah kahvaltısına et dolması, pilav, Allah ne verdiyse işte üstünün eti, meti, şunu. Ondan sonra çorbamız, çorbayı da etmezsek de annem çay demlerdi. Onda muhakkak ki o dolma ateşin üstünde pişecek yavrum. Ateşinde. Ondan sonra da bayramımızı ederdik yavrum. Çok şükür Allah'ıma. Bayramımızı ederdik. Şimdi babam ayakkabı falan alırdı ya bayramlık diye. O bayramlık ayakkabımızı yastığımızın böyle başımızın böylece yanına koydum. Sabah olsa da bir ayakkabımızı giysek diye. Ona bak hele bir tane kırmızı ayakkabım vardı. O yastığımın üstünde sabahladık o ayakkabıyla yavrum. Şimdiki gibi bolluk yok. 5 ayakkabı, 6 ayakkabı, 10 ayakkabı yok. Bir ayakkabı.
Bir ayakkabıyla senelerce idare ederdik yavrum. Bir günlüğümüz vardı, bir gezmeliğimiz vardı. Gezmeye gidip gelince annem hemen onları çıkadurdu, kenara koydu, öbür ayakkabılarımızı giyerdik. Eskisi olmayanın yenisi olmaz derdi annem yavrum. Ondan sonra da annem işte diker, annem çok marifetli dedim ya size. Diker, örer, bir örgüler örer, bize güzel güzel giydirirdi ki yavrum o yavrum anam. Ondan millet imrenirdi. Bizi bırak, bir de komşuların gençlerine süeterler örerdi, yelekler örerdi. Suudi abla, Suudi abla diye ölürlerdi o gençler. Bak annem öldü gitti, seneler oldu. Hala annemi söylerler. Hala annemi söylerler yavrum. Giydirdi ederdi. Ondan sonra komşuların hadi derdi babaannem. Gidin işte Refika Emen'in, Dudu Nene'nin, işte Fadik teyzenizin, büyüklerin, Urhuş teyzenizin ellerini öpün bakayım, büyüklerden başlan derdi. Giderdik yavrum. Beni de çok severlerdi. O mahallede ilk kız doğan benmişim yavrum, ilk kız. Onun için Müfide diye ölürlerdi, ölürlerdi. Öyle severlerdi. Ondan sonra giderdik, ellerini öperdik. Kimi leblebi verirdi cebimize koydu. Kimi işte 5 kuruş, 10 kuruş vardı ya o zaman, gençler şimdi bilmez. O zaman onlardan verirlerdi. Sevinerek gelirdik zaten baştan bir babaannemin, babam var, annem var. Bir ellerini öperdik baştan onların. İşte böyle güzel zamanlarımız geçti, güzel Ramazanlarımız geçti. İnşallah siz de böyle güzel Ramazanlar geçirirsiniz yavrum. Cenab-ı Allah'ım Ramazan bak bu pazartesi yarın gece kalkılacak, salı günü oruç olacağız. Cenab-ı Allah'ım herkese de böyle güzel, mutlu Ramazanlar nasip etsin, bayramlar nasip etsin, oruçlarımızı rahatlıkla tutturmayı nasip etsin. İyi mi yavrularım? Ha, gözünüzü sever mi Müfide teyzeniz, babaanneniz? Aman göreyim sizi. Yavrularım, oruca dayanamıyor demen. Küçücük yavrularım, alışırsınız. Bir öğlene kadar tutun, tekne orucu olsun, ondan sonra sona kadar tutarsınız. Tamam mı yavrum? Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere yavrum, hadi.